Cumartesi günü ki Arefe günü Zilhicce'nin dokuzuncu günü olmuş oluyor. Peygamberimiz Zilhicce ayının içinde bulunduğumuz, bugün girdiğimiz bu ayın ilk dokuz gününün oruçlarının makbul oruçlar olduğunu, Zilhicce ayında oruç tutan kişinin bütün bir yıl boyunca oruç tutmuş gibi sayılacağını ifade ediyor. Çünkü burada Kurban Bayramı'nı karşılamak var. Kurban Bayramı'nı, Kurban Bayramı derken iki yönlü yankısı var Kurban Bayramı'nın. Birincisi, şu anda hacda olan, Mekke'ye Medine'ye giden insanların hazırlıklı olduğu, hazırlandığı Arefe gününe efendim ve Kurban Bayramı'nın birinci gününe bir şu anda müthiş bir heyecan var orada. Milyonlar şu anda Mekke'de toplandı, Medine'de toplandı. Bundan işte beş, altı, yedi gün sonra Mekke'ye yönelecekler. Sonra efendim Arefe gününden gecesinde, yani Cuma gününün gecesinden e, hareket edecekler. Cumartesi günü Arafat meydanında olacaklar. Birkaç milyon insan, yüz binlerce insan, dünyanın her tarafından gelen milyonlar şu anda orada haccı ikmal etmek, yerine getirmenin heyecanı içindeler. Bütün bir gün boyunca cumartesi günü Allah'a yalvaracaklar. Öğle ikindi namazlarını beraber kılacaklar, cem edecekler. Sonra hutbe okunacak. Hazreti Peygamber'in hutbesini irad ettiği, veda hutbesini söylediği Cebelür Rahme'nin orada, Arafat Meydanı'nın orada, meleklerin bulunduğu orada milyonlar ellerini açacaklar. Ya Rahman diyecekler, Ya Rahim, Ya Settar, Ya Gaffar diyecekler. Müthiş bir hadise. Arafat anlatmakla anlatılmaz. Arafat ancak orada yaşanırsa Arafat'ın ne olduğu anlaşılır. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın buluştuğu yerdir. Peygamberin el haccu Arafe, hac Arafat'tan ibarettir. Arafat vakfesini kaçıran, yani cumartesi günü, yani Arefe günü o Arafat meydanında sabahtan akşama kadar bir belli vakitte orada bulunamayan kişi haccı kabul edilmez ve haccı iptal olur. Bir dahaki seneye bir daha gelmesi lazım. Hac Arafe'den ibarettir. İşte orada günahlara ağlanır, tövbekarlar tövbe ederler. İnsanlar birbirlerine helalleşirler. Türkiye'deki dünyanın her tarafından giden vatandaşlar ülkelerindeki insanları ararlar. Onlardan helallik isterler. Kul haklarından pişmanlık duyarlar. Varsa günahları af dilerler. Allah'ım bize Gaffar isminle tecelli et derler. Zilhicce ayı ve Arafat, Arafe günü bu kadar önemli. İkinci yansıması ise ülkemize, bütün ülkelere. Biz Kurban Bayramı'na yavaş yavaş hazırlanıyoruz ve kurbanlarımızı keseceğiz ve haçta kesilen kurbanların bir devamıymış gibi biz burada yetimlere, fakirlere, garibanlara, imkanı olmayanlara, hani eti az bulabilenlere yetişmeye gayret edeceğiz. Esasen kurban Allah'a yakınlaşmak için büyük sadakalardan bir sadakadır. Zekat bir sadaka. Hani zekat mal, maldan verirsiniz, paradan, altından, gümüşten verirsiniz.
Burada ise Kurban Bayramı'nda ise hayvanın etinden insanları istifade ettirirsiniz. Zilhicce orucuna yarından itibaren başlayabilirsiniz. Tutması mümkün olanlar için söylüyorum. Durumu iyi olanlar için söylüyorum. Arefe günü tutarsınız. Arefe gününe kadar bayram sabahı kurban etiyle orucu açmak. Daha doğrusu e, gece yarısı bir şey yiyinmediği için sabah sabahleyin kurbana gidilir, namaza gidilir, namazdan dönülür, kabirler ziyaret edilir. Kabirlerin ziyaretinden sonra insanlarımız kurban etiyle o gününü başlatmış olurlar. Yani kurban bayramını başlatmış olurlar. Demek ki Zilhicce'nin dokuz günü sünnettir oruç tutmak.